YouTube hepiniz hoş geldiniz efendim. İnşallah bugün konuşabilirsem Süpermarket oynayacağız. Allah beni bir kuş, beni bir kuş edecek. Şimdi o bana vurana <laughs> ya yeter artık.
Yeter, yeter, yeter.
Tamam.
Yeter lan. Yeter.
Üstümüzü değiştiremiyor muyuz?
Beyaz bayrak.
Yok.
Hayır.
Tek tip.
Tüh.
Hepimiz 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 hepiniz.
Bak.
Vallahi ablam vurdu. Vallahi ablam vurdu. <laughs>
Ablamın adamın adı ne zamandan beri Ceyhun ya?
Ben vurmadım, kadın <laughs> vurup kaçıyor.
Yeter lan.
Double kill.
Yeter lan.
Yeter.
Tamam.
Yeter.
Tamam hadi. Hadi.
<sighs>
Evet, şimdi taba basıp zaten abla kovuldun.
Ama ee tamam.
Ben taba basıyordum. Raf aldık başka. Fridge mi alacağız?
Ben de
Raf al. Hayır, fridge almayacağız şu an. Şey alacağız. Ee, check out alacağız, kasa. İstediğiniz,
Ceyhun alsın.
istediğiniz yere koyun kasayı. Sağ solu var.
Ha, şekli değişikmişti. Bu nasıl rotate?
Buraya mı koyacaksın? Ben koyayım mı işte?
buraya buraya ha buraya koy koy koy. Anlamadım ya ya.
Abla çık.
Ya yeter. Alan buraya.
Tamam, böyle koydum.
Ya. Ulan bu niye vurmuyor? Benimki niye vurmuyor?
Durun lan. Oyun oynayacağız. Gelin şuraya.
Dayak yiyorum ya. Ya.
Neredeyim lan ben? Ben size biraz dayak atarım.
Ee,
Ondan sonra şey yaparım.
evet. Şimdi e, bu oda var. Burası depo odası, tamam mı? Gelin. Bak abla.
Hı?
<laughs>
Burası evet.
Burası depo odası. Buraya storage shelf. Buraya bundan koydum. Koyuyorum.
Oo.
Evet. Bu ne lan? Basic fridge, double fridge.
Tamam.
Freezer.
Basic product'lara tıklayacağız. Bu tahtadan.
Ne?
Ce- Ceyhun Bey, siz yayın istiyorsanız tıklayın. Product order'dan önüne ne geliyorsa sipariş.
Bunu elimizden nasıl bırakıyoruz la süpürgeyi?
F. F.
Ha.
Şu süpürgelere bak, hepsi aynı.
Yeter.
Bırakmadan bir kere daha vurayım dedim.
Ceyhun Bey. Ceyhun Bey kazanabilir miyim? Ceyhun Bey'in sesi mi gitti?
Bu ne lan?
Geldim geldim geldim. Kusura bakmayın, telefonum çaldı.
Bu ne?
Bugünün de herkes...
Neydi?
Ne ne?
He, fiyat değiştirme aleti o. Fiyat.
Ben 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 ne yapacağım? Kasa mı yapacağım? Ben ne yapacağım?
Sen e, bu kara tahta var ya, buna tıkla.
Ha?
Product Order'dan solda hem basic e, items falan basic products yazıyor. Orada ne görür, görürsen bir de infusions diye bir şey olması lazım. Oraya da tıkla. Nerede ne görürsen hepsini sipariş et.
Ben bir şey...
Hepsinden birer.
Hepsinden birer tane.
Aynen.
Vay.
Tamam. Buraya geliyor itemlerim.
Aa, şundan almayı unutmuşum.
Buraya geliyor.
Hop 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 hop. Bunu da.
Nereye geldi?
Çaylardan
Oha! Ya gökten yağıyor.
Hani nereden yani? Nereden yani? Ya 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 yağmur teknede hamur.
Storage'a koymayacaksınız.
Tamam.
Artan varsa oraya koyacaksınız. Buraya gelip diziyoruz. Fiyatı vermeden açmayalım, market zarar edebilir.
Bu ne lan?
Çay.
Benimki bitti.
Afiyet olsun. Daha çok koli var orada.
Abla bitti.
Ne yapayım?
Pıçı pıçı yapacağım.
Tüm çayları aynı rafa koyalım.
Dın dım dım dım.
Aşağı koydurtmadı daha fazla.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Müşteri sorun çıkarıyor.
Hoş geldin.
Güvenlik yok mu? Efendim, müşteriden daha büyük sorunum var. Şu. Bu şahıs.
Bu ne lan?
Şahıs bu.
Lan çekil rafa dizelim. <laughs>
Ya bir yayın açtık.
Benim yaz, ben yaz bilgisayar şarjını unuttum arkadaşlar.
otuz kişi aradı ya.
Ben birazdan G G, ben de izleyici iş koltuğuna geçeceğim.
Hayır, torbalı olanları en sağa koy. Suları al oradan. O...
Nasıl alınıyor ha, sağ ol. Nereye koyayım?
Nereye koy? En alta koy. En alta şuraya.
Obsesif kompleks bozukluk mu var sende?
Evet.
Bunu nerede? Bunu nerede?
Ha?
Ha. Onu buran neyse ben halledeceğim.
Ya.
Hayır. Onları geri al. Tuzla onun yerini değiştireceğiz.
Bunlar mı?
Aynen. Tuzları tamam. Yer değiştir. Tamam. Tamam.
Yüzde otuz dokuz şarjım kaldı.
Sağ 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 sağ. Buraya koy. Buraya koy. Tamam.
Ya kadın diyorum ki ben sana git diğer kadının diğer kadının şeyini al.
Obsesif ya, manyak ya. Ney?
Diğer kadının ee, şey sen söyle. Şarj aletini al.
Yerde bir şey var. Diğer kadın da şarj yok.
İkiniz bölüşün.
<laughs>
Berat hoş geldin, takibin için teşekkür ederim.
Galiba.
Öpücük. Öpüldün.
Ee, <clears throat> şey, şimdi bu şeylerden alın.
Oğlum ben başka için çektim bu. Bu telefon niye chat'i göstermiyor bana?
Şu şeylerden al. Bunlardan al. Bunlar elimde.
Hı.
Chat'i oku yayıncı.
Bunlardan al. İtemlere fiyat ver.
Eyvallah.
Ne fiyatı vereceğim?
Ne? Haribo ne oldu? Yine Haribo.
Satış fiyatı.
Ne olur?
Aldığımız fiyat fiyat yazıyor. Bir de satış fiyatı.
O nasıl oluyor?
Haribo kolay gelsin demiş. O Haribo'cum ne haber? Merhaba merhaba merhaba.
Sağ ol.
Tamam. Tamam. Chat biraz gitti. Telefondan tekrar düzelttim. Ne yapak ya?
Bizim price'ımız ne? üç seksen dokuzmuş.
Kaç yapacaksın mesela onu?
Ne bileyim.
on beş.
Ve anasının gözü.
Anasından. Ona bir altı git altı. beş gider ona.
üç saat aşağı mı şey yapacağım?
E ile beraber yukarı yaparsan daha hızlı gider. E'ye basar.
Hmm. Kaç diyordun sen?
beş. Bir de sol tıka basacaksın ayarladıktan sonra. Yoksa gidiyor.
He. <clears throat>
<laughs> kırk yıllık tütüncüyüm. <laughs>
<laughs> Beni niye kınıyorsunuz ya? Hı.
iki doksan dokuz. Bunu da beş koyalım.
Ben bunu nasıl ben bunu nasıl yükselteceğim?
Ee, scroll mouse
Ya yükselteceğim. On I D nasıl veriyorum?
Sol tık.
sol tık.
He, aşağıdakiymiş, tamam.
O <clears throat> kırk beş olanı doksan mı yapayım? yüzde yüz kar mı koyuyoruz üstüne?
Ben bir yap. <laughs>
Ben yüzde beş yüz kâra gidiyorum arkadaşlar.
Al. Ne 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 yapıyor?
Çok çok kazanacağız.
Bu ne ya? İki buçukluk şey üç koymuş. Yap bir dört buçuk.
Oğlum bunlar benden daha can çıktılar. Hoş verin. Biz burada biz burada masum kaldık. Bakın görüyorsunuz mu? Bak şimdi şu sopaların hepsi
<laughs> Götüme gir.
bunu, bu, bunun suçu.
Ya hayır. Ben fiyat ayarlıyordum.
Var ya. Sen kendin kaşındın.
Ya açın ben kasada bip bip Ceyhun Bey olacağım ya. Allah. <laughs>
Sen kendin kaşındın.
Sen kendin kaşın.
Ben orada, ben orada fiyatı yapıyordum.
<laughs> Şuna bak ya, bir sürü süpürge var.
Tamamdır. Her fiyatımız hazır. Açmaya hazırız. Sokanlar market hizmetinizdedir. Açtım. Abla şimdi süpürgeni al. Yüze vurmadan, gerçi ilk sekiz gün çalan olmuyor ki, boş ver, gerek yok. sekiz çalan da olmuyor, kirleten de olmuyor.
Yersi nasıl temizleniyor?
Ee, kir yok ki yerde.
Chat niye şu an telefonda
Sol,
Aa.
akmıyor?
sol tıkla da. <laughs>
Arkadaşlar bok yoluna dayak yiyip duruyorum burada. Bir yandan telefonumdan chat okumaya çalışıyorum. Küçücük göt kadar telefonumdan.
Ablama bakar mısın?
Aa.
Ve kelime ile
Ne alıyorsun?
Ne giymişsin böyle, yazıklar olsun.
yazık. Ah lan Ceyhun. Hah güzel chat'i okuyabiliyorum.
Puh, edepsiz deyip döveyim mi?
Ablam şeker almış, çay almış. Ceyhun Bey çalışmıyor, ben çalış.
Ablam çay iç.
Lan beni zorla tepesini çıkartıp Ceyhun Bey çalışmıyor dedi ya.
<laughs> İnin lan üstüne.
Yan ekranda halledeceğiz kasa. Ya ben burada rahatım ya. Ablam nasılsın? İyisin inşallah.
Sıkıştım.
Kocasını kesmiş gibi bir hali var ama neyse.
Sıra aldılar hanımefendi. Ya ben kasa nasıl kullanılır merak ettim.
Ee, bekle sıra azalsın vereceğim.
Tamam. Ha, para üstü falan.
Ne yapıyor?
Aynen, kart veren de oluyor.
Abi saat var mı? <laughs> Güvenlik kamerası.
Ayıp. Ayıptır günah.
Buradan bizi izleyen D C'dekilere selam.
<laughs> Allah'ım ya.
Hepinizin, hepinize selam verdi Edineli.
Silahım. Bu ne biçim gömlek lan? Abla üstündekini beğendim, mor mor.
Çalabilir miyim? Siz değil be, kam kameranın D C'dekiler. Tüh.
Kim lan?
Sıra azalmıyor ki bize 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 kasiyerlik öğretilmedi.
Ha, Kemal'ın D C'ciler. Allah belanı senin Edirneli, Edirneli haline. Puh.
Geç lan. Geç lan.
Edirne'nin Kemal'ın dönercide yayını izliyorlar.
Nasıl kullanılıyor?
Önce itemleri sol tıkla. Sonra sağdan kart verdi.
Hı hı.
Ekrandan onu şey yap.
Ceyhun çekil lan.
C
<laughs> Sende bir soyguncu tipi var. Hayırdır koçum? Bizi mi soyacaksın ha?
Aa.
Bizi mi soyacaksın? Ha?
Çabukla. <laughs>
Ya. Molla kalım kasa.
Abla dünyaları aldın. Aa, bunun para üstü nasıl veriliyor?
Nakit verdi solunda. Solunda. Solunda.
Ne kadar vereceğim?
Money to return diyor.
yirmi sekiz ha yirmi
yirmi sekiz yıl. Adamlar kuyruk olduk.
beş altı yedi e, yirmi beş.
Eyvah.
Hadi tamam, ben bu kasada bu kadar yeter.
Chat'te kavga var.
Psikolojim bozuldu.
Chat kavga ediyor. Chat kavga etmiyor.
<laughs>
Ceyhun aman aman aman.
<laughs> Ne oldu, ne oldu?
İşçiye şey yapılıyor ya, işkence yapılıyor şu an şurada.
Hani kasiyer olacaktın? Hani kasiyer olacak?
Beni zorla kasadan çıkardın. Ol
Kasa kasiyerlik yapmıyordun.
Tamam olurum lan. Çık, tamam, çık. Ben yaparım.
Ya burada yılan mı oynuyorlar ya?
Bağırma lan.
Bu ne böyle?
Grace hoş geldin.
Bu ne biçim sıra ya?
Merhabalar.
Arkadaşlar lütfen çabuk. Bir tane daha kasa alabiliyor muyuz?
Alabiliyorsun. Bekle alacağım. Biriniz şuraya geçsin.
Tamam ben geçtim. Çık çık çık. Defol.
Çık. Alıyorum.
Tamam.
Git. Abla çık. Çık.
Tamam. Ağzıma vurmadığı kaldı.
Tavayla vurdu.
Damayla vurdu, damayla.
elli yirmi virgül beş beş. Aa, fazla para verdim. Parayı nasıl geri alıyorum? Tamam.
Sa sa Allah'ım şu kuyruğa bak. Arkadaşlar buraya alayım sizi. Buraya alayım.
Ee, verdim. Aa yirmi, tamam yirmi dokuz dolar verdim. Ya.
Ha, geldin mi?
iki dolar mı vereceğiz?
Birine ver.
Al.
dört elli.
Sen mısır gevreğimiz azalmış.
on dört yetmiş beş. E on dört yetmiş beş. Aa otuz beş dolar mı vereceğim lan? beş.
Hey maşallah.
Hayır. Oğlum bizi batıracağım gibi duruyor ama.
Ay yanlış yazdım.
Selamlar efendim, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Dolandırıyordum, az kaldı.
Dolandırabilir.
Dolandırma, dolandırabiliyor muyuz?
Hayır.
O, o kötü oldu ya.
Ama fazla para üstü verirsen verebiliyorsun.
O zaman yandık ben fazla.
Hayır kurumu mu burası?
Ben verebilirim.
Oha, ellilik verdi ya.
Ablacığım iki lira yirmi elli kuruş için mi yaptığınız tavırı? Puh. Kartla ödedi ya. Çok şey yapmayayım, ben de arada öyle yapıyorum ama.
Ha, tuzumuz çok pahalı dedi. Başka yerden al o zaman.
A- anan alsın o zaman. Sen git.
Bu ablamız, bu ablamız bizim müptela ya. Bulamadım.
Lan otuz yedi lira verecekmişiz ya, anasını satayım. Bir anda.
Çalışıyoruz efendim, ne de tepemize dikiliyorsunuz ya.
Peki bu ablamız sence kocasını öldürüp yemiş midir, yememiş
Bu nasıl bir soru ya?
mi? Kocası zengin midir, değil mi?
Arada yazarım. Tamam kankam. Canımın içi. Kendine iyi bak. Ulan yayın
Yayın ne oldu? Yayın cici mi?
kanal kanal hayatında gördüğüm en fazla izleyici gördü şu an. sekiz kişi.
sekiz gördüm ben az önce.
Tam sekiz zaten.
Şu an altı gözüküyordu bende.
altı da fa- fark etmiyor. O da gördüğüm.
Gene çok.
O da çok yani.
O da çok.
O da çok.
otuz beş. Hadi ya.
yirmi bir lira.
Ne oldu lan? La ağzıma niye sokuyorsun kutuyu?
yirmi beş. Tövbe.
Ama kutuyu ağzıma soktu. Ben oyunum gitti sandım. Her tarafım bir yeşerdi.
Şey değil mi? Abla niye koşuyorsun ya? Sakin ol. Allah Allah. on beş, yirmi beş,
Suyumuz az kalmış.
otuz dört istiyormuş abi.
Çok bilme, ben hallediyorum, kasaya git.
Aa, bu neymiş? üç yetmiş beş için de kart mı verdin ya?
Öyle deme. Bu arada ben de yapıyorum. Kartla ödemesi daha güvenli. Dolandıramıyorlar.
<laughs> üç yetmiş beşin para üstünde neyin dolandırılabilirsin? beş lira verirsin yani. bir yirmi beş alacaksın.
Olmuyor işte, ne yapacaksın?
Neyine dolandırılacaksın?
Olmuyor.
Nasıl dolandırılacaksın?
Olmuyor yani, bazen olmuyor. beş lira, beş lira genellikle bizim ülkemizde kullandığımız bir para birimi değil.
Ben sab- şeyi şimdi anladım. Sabahları giderken kahvaltılık alıyorum iki levaya. Kadına bir keresinde elli leva verdim, küfreder gibi baktı. Şu an anlıyorum.
Ha, ha.
<laughs>
Neymiş arkadaşlar?
bir yirmi beş için elli sandım lan, beşmiş dur.
<laughs> Ablam şaşı da olmuş.
Evet. Gözlerde gitti.
Bilgisayarda böyle kütle gidecek şimdi.
Aynen aynen. yüzde on bir şarjım kaldı. He.
Ne zaman düşeceğim merak ediyorum böyle.
Benim kırk üç olmuş. Altı bildirimi verdiğinde ben sana vereceğim. Şartlara bak.
Şey değil mi?
Ya insan bilgisayar şarj aleti nasıl unutur ya?
Ya
Aygıt şarjı düşüp <laughs> deyip uyurken bilgisayarı.
şey yapıyorsunuz değil mi?
Ona, ona düştü.
Dur be kardeşim. Bir dur, biz de konuşalım ya. Biz de konuşak ya.
<laughs>
Allah Allah. Şaka şaka. Ee, bu hani su altında dalışa gitmişsindir ve o oksijenin az kalmıştır. Bir, iki dalgıç birbirlerine oksijen verir, sizin şu an yaptığınız.
Ne dedin? Anlat.
Az önceki biz kendimize sokanlar market diye kendimize para sokuyordum ya.
Tuz çok pahalı diye.
Bana ne? Tuzu almasın buradan o zaman.
Buradan tuz almasın, biz bu kadar satıyoruz.
Gitsin kendisi kendi terini kurutup derisini sıvasın.
Sıyırıp tuz yap.
Aynen onu kullansın. Bana ne?
Şeyden değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs>
Neymiş?
Ben nasıl psikopatlarlayım ya.
Tuz.
YouTube'da birisi şeyi izlemiş ya. Ruhi Çenet.
Ne izlemiş?
Ruhi o.
Tuz dört elli.
Şifresi neydi acaba?
Ne City'ydi lan o?
Bilmem.
A Ahava mı?
Slap City. Öyle bir şey.
Ha, Slap City.
Evet evet.
Adam diyordu ben kendi vücut tuzumu satacağım falan.
Elraenn diyordu. Yo, yo.
Melankolilik Kartel. Kartel hoş geldin. Hoş geldin, takip için teşekkür ederim. Canımsın, ciğerimsin, bir tanemsin. Abicim. Neslihan Hanım kasa. Allah belanı vermesin. <laughs> Dayak yedim ayaküstü ya. Kim vurdu lan bana?
Al. <laughs> Şarj aleti dönüyoruz.
Şarj aleti dönüyorlar.
Daha çeken
Tövbe estağfurullah, orada ne oluyor? Daha çekemem falan.
<laughs> Ay. Allah Allah, nasıl ya?
geri geldi.
Ben kırk dört.
Hop.
Evet.
Yan kasaya da arada bir bakıyoruz. Bekleme yapmayın, gelin abi.
Ee,
Gel abi. Gel.
diğer şeyi açayım mı? Süt ürünlerini açabiliyorum.
Aç istediğini aç, istediğini aç ya.
Bunun için soğuk dolabı lazım. Ne yaptım ben? Bir şey yaptım. Double fridge. Bunu nereye koyayım? Bu
Burada mısın kadın?
makarna. Ama alıyorum panzat.
Teşekkür ederim Kartel. Takibin için de teşekkür ederim. Bir tanesin. Kartel bir numara.
Ney? Va- vanilya yoğurt bulamadım. Çünkü üç saniye falan önce aldım ben onun e, satış iznini, tamam mı? O yüzden halak
Öyle değil. Annen yapsın yolu. Vanilyayı da. Aa, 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 üç dolar dolandırıldım.
sağır oldum.
Yanlışlıkla beş dolar verdim para üstü olarak. Adam üç, iki dolar vereceğim.
Dur.
Keşke yetmiş lira çalaydım şundan da göreyim.
E, Ceyhun'a
Allah hiç beynimi kullanmak gerek yok. Para üstü de yazıyor orada.
Ceyhun'a mesai vereceğiz.
üç dolar için.
Doları geri ödemesi lazım.
Ya ben yayıncıyım da dükkanı tanıtırım, olmaz mı?
Yoğurt bulamadım. Bir yere bulamadım.
Ulan diziyorum diziyorum.
Abla gibi bile.
Ya bunlar sen ne kadar kendi kasana geçecek.
Aa, yok.
<laughs>
Var ya.
Kafam acıdı.
Savaşmayan lan kasalara bakın.
Savaşmayın, sevişin uzun geldi.
Çok konuş.
Bak.
Bak.
<laughs> Ben. Herkes kafasını yanında. Hayır.
Evet, evet, evet. Ben şu yoğurtları koyayım.
Dun, dun, dun.
Bir yeni günü başlatacağım. Şunlara fiyat.
Dur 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 dur. YouTube. Hadi siz diğer diğer günde yarın görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bay bay.
<laughs>